Yeah. From the BART train to a tour bus, still the same game except I'm pulling more sluts, more butts, more bucks, never giving more fucks.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yani Egemen de burada. Egemen yani şu an benim değil ama arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bu ilk videom yani. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Şöyle kutularımız var. Karakterlerimi göstereyim. Şöyle Jin var, Bea var, Rico, Penny, Carl, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamike, Bo, Tick ve sekiz bit. Şöyle başlıyoruz. Ben hangi karakteri seçsem? Ben şunu seçeyim arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar. Kim varmış? Sara, Barley, Ems. Arkadaşlar bir videonun devamını gelmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ay, ilk video özel arkadaşlar beş like gelirse tabii ki en az arkadaşlar, yani sınırlama yok. Çünkü arkadaşlar yani ne bileyim. Neyse arkadaşlar. Egemen öldü. Şöyle adamlara dalsım var. Dalsam mı? Şöyle öl öl öl. Ah. Adamlar bizi eziyor ya. Şöyle arkalasam onları. Aha. Koş git. Koş git. Hadi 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 hadi. Öldüm. Lan adamın kırk dört can kaldı. Böyle bir şans görmedim ya. Hadi ya. Şöyle öldürsem şurada adam var. Şunları alıp kaçacağım. Kaç kaç. Adamlar sekiz oldu ya. Çok kötü. Hadi ya. Almasınlar. Ay şu hepsi şunun yüzünden.
Hayır ya. Ah. Ah. Arkadaşlar bu tur kaybedeceğiz sanırım ya. Of. Hemen toplamayın da gidin ya. Of arkadaşlar sanırım kaybettik. Adam on beş yaptı. Neyse. Şöyle yapalım. Ne alsam? Bunu alayım. Hmm. Ne alacakmış yine? Hmm, neyse. Ne oluyor? Ben sekiz bit alayım ya. Hmm, Penny alayım o zaman. P mi alsam? Neyse Penny alayım. Şöyle arkadaşlar oyuna giriyoruz. Arkadaşlar bu video kısa olacak yani. Yani daha uzun çekeceğiz tabii ki de gelecek videolarda. Bir oyun kastı ya. Şuradan gidersem çok iyi olacak. Kaç bakalım. <clears throat> Ah, hayır. Şunu koy. Hayır. Öldürdük arkadaşlar, birinciyiz. Evet, takımımız birinci oldu. Arkadaşlar bu arada kulübümüz var. Katılmak isterseniz gelebilirsiniz. Leon Spike'çi. Tabii ki de. Sohbette yazarız birbirimize. Yani gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelin üç bin beş yüz yani çok değil. Hatta isterseniz yani yorumlara yazın, indirebiliriz ve arttırabiliriz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar savaşımızı seçelim. Ne seçiyorum hemen. Hadi hadi. Arkadaşlar. Şöyle ne seçsin? Egemen de arkadaşlar savaşçılarını göstereyim şöyle. Bayağı iyi şeyi var yani. Hmm. Bunu mu yapalım? Ben ne alayım?
Arkadaşlar bir video dondurup geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şöyle saçlarımı seçtik. Ben sekiz bit oldum arkadaşlar. Ödül avındayız. Şöyle arkadaşlar kupamı göstereyim. Şöyle görmüş olun. Başlıyoruz. Bakalım adamları öldürebileceğiz mi? Biz arkadaşlar çok yavaş. Adamlar neredeyse. İçime alırsam birisini zaten gerisi gelir. Şöyle, şöyle gideyim. Ay şöyle şöyle. Şöyle öldürelim. Arkadaşlar gel, şu adamlar gelsin şu tarafa. Ah, kötü vurdum. Vur. Vur. Piper da çok uzaktan vuruyor ya. Hmm. Şöyle, ya şunu öldüreceğim şöyle ya. Hayır hayır hayır. Geldim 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 geldim. Öldürdüm. Geldin yanlış ettin. Ya uçtu ya. Yeniden kuralım şeyimizi. Ah. Vur. Arkadaşlar bu arada bu sekiz bit altı bin kupada geliyor. Emimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi o sekiz bin kupa yani baya fazla. sekiz bin kupa versus altı bin de canım çok az kaldı. Tamamdır. Yani şu an yeniliyor, yeniyoruz gibi de şöyle koyalım, biraz daha yaklaşalım adamlara. Vurur. Tamamdır. Vallahi kötü canım gitti. Ben ölürsem zaten bir şey olmaz, sıkıntı yok. Bakalım en iyi oyuncu Cruiser Luck. Çıkış yapalım. Tamamdır. Şöyle şu kutumuz var, dursun orada. Savaş topu oynayalım. Yani sekiz bit olmaya devam etsem ya. Vallahi ben burada da iyi oynuyorum da. sekiz bit olalım bakalım.
Rosa oldu. Hazır diyelim. Hadi. Tamamdır arkadaşlar. Geliyor. Başlıyoruz. Bir de Piper var. Karşıda Piper var. Piper bence şeyde çok kötü ya. Savaş topunda. Şöyle sık sık sık. Piper'ı öldürürsem iyi olacak da çok kötü vurdum ya. Yani adam çok kötü vurdu bana. Şöyle sık sık sık. Şöyle geriye geçeyim. Top kimde? Top ver bakalım. Şunlar canım dolsa alacağım da. Şöyle. Hadi. Öldürdüm. Koş. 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 Tamamdır. Egemen de canı iki yüz yedi kaldı. Arkadaşlar bu arada Egemen derim Turkish Gamer yani. Göre yani anlayamadınız. Şöyle koydum şunu. Hayır hayır hayır, çok yavaşım ya.